O geldi.
Arkadaşlar, biz şimdi Masal'la oyun hamuru oynayacağız. Hadi Masal, açalım mı kutuyu?
Evet.
Aa, biri daha geliyor. Kim geliyor acaba oyun hamuru oynamaya bizimle? Melek Gül geliyor. Melek Gül de geldi. Biz bütün oyun hamurlarını döktü Masal. Bakar mısınız ne kadar çok var.
Sarı lazım. Asayiş. Ben bunu seçiyorum.
Aa.
Bunu. Bir de bunu.
Hadi açalım mı onları? Tamam. Diğerlerini kutuya koyalım. Koyun fazla olanları kutuya. Koyun bakalım, koyun koyun.
Ben hepsini kullanmam lazım. Çünkü pizzada bütün şekiller olur.
Evet, tam her renkten birer tane bırakabiliriz bence. Mor da var bak orada. Moru da kaldırdım. Moru da koy. Mor da al.
Açar mısın?
Mor da var. Hadi sen açabilirsin, bir dene bakalım.
Aha.
Evet, açalım mı? Tamam, açalım Melek.
Ne açamıyorum.
Ver bana açayım. Ver bana.
Ne açamıyorum.
Ver bana. Hop, açalım. Al bakalım Melek, sen kutusundan çıkart.
Açılmıyor. Açamıyorum ha.
Bunu da açayım, ver bakalım.
Bunu da.
Tamam. Bir de mor renk vardı masal. Mor rengi de çıkartır mısın içinden? Bul bakalım.
Ne yapıyorum?
Evet, moru da çıkarttık.
Ne böyle çıkartıyoruz?
Açtım. Hı.
Bunu da aç.
Hepsini çıkartabilirsin Melek Gül.
Bunu da aç.
Turuncuyu da mı açalım? Turuncuyu da açalım. Evet, açıyoruz şimdi biz bu oyun hamurlarını. Bakalım. Neler neler yapacağız.
Bu pizzanın sosu olacak.
Ha, pizza yapacakmış Masal.
Atlatası
Onu da açalım mı?
açın.
Tamam, ver onu da açalım.
Ama o büyüktü.
Tamam, onu da açıyorum. Hemen Masal yapmaya başladı bile. Pizzanın hamurunu yapıyor Masal. Melekgül sen de bunu al, sen de bunu açarsın.
Ama bu çok küçük bir hamur.
Küçük bir pizza yaparız biz de.
Bu kadar küçük bu.
Cicibello'yla. Cicibello'lara yapalım olur mu? Minik amici Cicibello'lara. Onlara yaparız.
Tamam.
Onlara pizza yapalım. Tam onlara göre. Al bakalım Melekgül, seninkini de çıkarttım.
Kime yapalım söyleyeyim mi?
Kime yapalım?
Bade bebeği bir de Ela bebeği.
Tamam, Bade Bebek'le Ela Bebeği yapalım o zaman. Biz
Ben Ela bebeği yapıyorum. Melekli de Bade bebeği yapsın.
Tamam, Bade Bebek'le Ela Bebeği.
Ben hem kurabiye hem de pizza yapacağım.
Tamam. Masal.
Kurabiye pizza.
Tamam, ikisi de kurabiye ve pizza yapacakmış arkadaşlar.
Ben orijinal gerçek renkte pizza yapacağım.
Bakın Masalcığım, bak buradan da pizza malzemelerini buraya koyup çıkartabiliriz.
Ama gerçek değil.
Bakın arkadaşlar, bu ocakta böyle şekiller var.
Zaten orayı koyup çıkartacağım.
Buradaki şekillerden de çıkartabilirsin. Pizza hamurunu hazırlıyor. Melek Gül de hazırlıyor. Bakalım nasıl şeyler olacak. Bakalım bakalım. Ben de yardımcı olmamı ister misiniz?
Evet, bana birazcık yardımcı ol.
Kırmızıyı da bana ver istersen. Bu gayet güzel oldu.
Ama
Bunu da böyle yapalım arkadaşlar.
değil.
Kırmızıyı da sen yap. Birazcık elinle yumuşatabilirsin bence.
Evet.
Ay.
Yaptık. Seninkini de mi yapmamı istiyorsun?
Evet.
Tamam, seninkini de yapalım. Seninkini de yapıyorum böyle bir güzel. Hı. Al bakalım, seninkini de hazır. Şimdi üstüne malzemelerinizi hazırlayabilirsiniz. Oldu bence o. Bence o yeterli.
Şu kadar büyük olması lazım.
Ama o çok ince. O zaman bir tane daha turuncu renk varsa bir turuncu renk daha alman lazım içinden.
Bir tane daha var.
Tamam, onu da açalım o zaman. Onu da ekleyelim. O zaman büyük olur. Melekgül sen de buradan bak. Orada senin var ya.
Ve bir tane daha kırmızı var.
Evet bak Melekgül, bunu alabiliriz. Bak burada devamı var.
Bana iki tane turuncu kırmızı lazım.
Seninki de büyük olsun. Buradan alalım. Bunu çıkartalım.
Al. Tabii onu da acını kopartıp bana verir misin lazım?
Tamam, buradan açabiliriz. Bak burada bir tane daha var. Onu da açarız bence.
Açar mısın?
Bir hepsini açayım, bekleyin. Bunu açtım. Evet, oyun hamurlarını açtık. Yapmaya devam ediyoruz. Ah, Melekgül burada mantar yapıyor bile arkadaşlar.
Onu da aç.
Koymuş, bakar mısınız? Melekgül mantarı koymuş. Mantar mı yapıyorsun Melekgül? Mantar şekline koydu Melekgül. Başka ne yapıyor Melekgül bakalım. Ne yapıyorsun anneciğim başka?
Karıştır. Karıştırıyorum arkadaşlar.
Karıştır bakalım. Ondan kocaman bir hamur yapalım. Melekgül buraya koydu. Bakalım burada ne varmış? Aa, burada da soğan varmış arkadaşlar. Bakın soğan şekli yaptı Melekgül. Melekgül bir de soğan yaptı.
Yanmıyor.
Olmuyor mu? Ne yapmaya çalışıyorsun peki anneciğim?
Olmuyor.
Ablanın yaptığından mı yapmak istiyorsun? Yardımcı olmamı ister misin?
Ama patlamıyor.
Yardımcı olmamı ister misin?
Çıkıyor.
Çıkmıyor mu? Hadi gel. Tamam, ben yardımcı olayım. Birlikte mi yapalım böyle? Yuvarlak mı yapacağız? Tamam, bundan kocaman bir yuvarlak yapacağız arkadaşlar.
Açar mısın bunu da?
Bence önce o kırmızıyı kullanalım. Yetmezse ondan sonra onu açarız. Çünkü açarsak hamurlar kuruyor.
Ay, o.
Evet, o senin. Şimdi ben bunu böyle bir güzel yoğurayım. Ver bakalım, onu açalım Melekgül. Bununla da böyle bir güzel açalım.
Evet.
Melekgül. Tamam, al açabilirsin. Yardım istediğin için yapıyordum. Hı. Masal hazır mı?
Birazcık daha yapar, birazcık daha yapar mısın?
Birazcık daha yapabilirim.
Çok gücünde. Birazcık da patlayız.
Biraz daha yapalım. Ben de yapıyorum arkadaşlar. Böyle birazcık büyütelim bu hamuru.
Bana birazcık da pat. Şu kadar büyük olması lazım.
Hamurumuzu büyütüyoruz. O kadar mı büyük olması lazım? Hadi biraz daha açalım. Evet, masalın havuzunu açtık.
Benim tane.
Ördek gibi olmadı mı?
Evet. Bunu açar mısın?
Biraz çok bastıralım. Hadi koyalım. Biraz çok bastıralım. Bak böyle koymayacaksın. Bu tarafı sivri yeri var ya. Keskin tarafını koyuyoruz ve bastırıyoruz. Bastır Melekgül. Bastır. Bastır, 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 bastır. Evet, bastırdık. Şimdi çıkartalım mı? Bakalım ördeğimiz geliyor mu? Çıkart bakalım. Hı, çıkart içinden. Çıkart sen de içinden. Bakalım bir ördek oldu mu?
Açar mısın? Anne açar mısın? Terledi.
Bence deneyelim bir. Onu incecik açarız. Çıktı mı Melekgül? Olmadı mı? Gel bakalım.
Olmadı.
Ördek hop. Bence oldu.
Bence ördek oldu. Kafası çıkmıyor ördeğin. Ay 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 ay, kafası kaldı ördeğin Melek Gül. Burasını çok ince yapmışlar. Ördeğin kafası kaldı arkadaşlar. Bir daha deneyelim mi Melek Gül? Hamuru iyice yumuşatalım, bir daha yapalım bence.
Olmuyor.
Masal da şimdi sosunu hazırlıyor.
Benim şeyimi verin.
Nerede seninki, bu mu? Hayır, burada. Seninki de buradaymış. Masal şimdi sosunu hazırlıyor.
Bak olmuyor.
Evet olur anneciğim, birazcık bak hamuru oynayarak yumuşatman gerekiyor.
Bunu da aç.
Açmana biraz yardımcı olmamı ister misin?
Aa, çekiyor Bunu da açar mısın bana?
Ama şimdi bak çıkacak. Ver bak şimdi. Bak şeklimiz nasıl çıkacak Melek Gül.
Ayıcı bunu da açabilir misin?
Çekiyor.
Tabii ki de açayım anneciğim.
Çekiyor ama.
Hemen açıyorum, tamam mı?
Çekiyor.
Evet arkadaşlar, Masal'ın pizzasının sosu da hazır. Melek Gül de burada ördeğini yapıyor. Ördeğini çıkartıyoruz.
İlk önce şöyle bir bunu daire şekli yapmalıyım.
Hop, ördek çıktı Melek Gül. Hadi ördeğin kenarlarını bununla böyle çıkart, tamam mı?
Daire
Böyle. Çıkart bakalım.
şeklinde.
Evet, Masal pizza hamurunu kesti. Bir pizza dilimi de olabilir o, değil mi?
Ama da taşıdım.
Pizzamızı yapıyoruz. Tamam, sen de kes onu. Evet, ablan kestikten sonra sen de kesebilirsin.
Şunlar.
Bekle, ablan kessin. Kestin mi Masalcığım? Evet, Masal kesiyor. Üçgen bir pizza dilimi oldu. Biz bir pizza dilimi hazırlıyoruz, değil mi Masal?
Pizza dilimi. Evet.
Pizza dilimi yaptık. Bakın üçgen bir pizza dilimi yaptı Masal. Şimdi de sosunu koyacak üstüne.
Sosunu da pizza dilimi mi yapayım?
Evet. Evet, sosunu da hazırladık. Domates sosumuzu da pizza diliminin üstüne koyduk. Şimdi de şekillerini hazırlıyoruz. Hadi bakalım şekillerini hazırlayalım. Evet, pizza malzemelerimiz hazırlandı.
Esası.
Değil mi Masal? Bakın pizza malzemelerimiz hazır.
Evet. Şu eti de
Nelerimiz var?
yapalım.
Ha evet, etli olacak. Bu etli pizza olacakmış arkadaşlar. Et de yapacağız şimdi biz.
Ya.
Soğan da koyalım. Soğanımız da olsun içine.
Bunun hepsi olması lazım.
Bak ne çıktı? İçinden mi çıktı? Bakalım anneciğim. Ha, kestin işte, çok güzel oldu. Çok güzel iki parçaya kestin. Onu da etimizi de çıkartıyoruz. Onu da böyle bastıralım.
Bastır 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 çıkar.
Hop, çıkarttık. Etimiz de hazır. Ve pizzamız hazırlanıyor arkadaşlar. Bakın üstüne eti koyduk. Ne koyduk başka?
Yani iki tane biber.
Soğanı koyduk.
Ya
Ama et büyük oldu. Etin yerine başka bir şey koysak acaba?
ya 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 de.
Mantarı koyalım bence. İki biberimizi de koyduk. Bir yeşil, bir kırmızı biberi koyduk.
Yok o.
Mantarımız da burada. Mantarımızı da koyduk. Bakın arkadaşlar, çok güzel bir pizza yaptık biz bizim bebişlere.
Ya de o.
Bakın ne nerede anneciğim? Bakın.
Ay.
Bakın pizza yaptık, çok güzel.
Ya ya. Ya.
Evet burada anneciğim, görmüyor musun? Bak gözünün önünde.
Çok güzel bir pizza yaptık arkadaşlar.
Şimdi de kurabiye yapalım yanında.
Bakın. Bakın evet, çok güzel bir pizza oldu. Şimdi de yanına kurabiye hazırlayalım. Biz kurabiyelerimizi hazırlaya duralım. Siz de
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı veya tuşuna basmayı unutmayın.